Cumhuriyet Halk Partisi'nin 39. Olağan Kurultayı ikinci gününde genel başkanlık seçimiyle devam ediyor. Genel Başkan Özel'in karşısına bir rakip çıkmadı.
Evet.
Dün de program değişikliği ve tüzük değişikliği yapıldı. Neler söylersiniz?
Şimdi öncelikle yüksek bir mutabakatla süreç ilerliyor. Hem program değişikliği, hem tüzük değişikliği, hem de genel başkanlık seçiminde gözüküyor ki yüksek bir dayanışma, yüksek bir mutabakat var. Bunun temel sebebi şu: son güne geldiğinde bir şeyleri dayatmıyoruz. Süreç doğru işliyor, örgüt doğru zamanlara doğru katılıyor. Yine akademik dünya, ilgili birimler, ilgili sektörler doğru zamanda katkı sunuyor. Dolayısıyla iş sona geldiğinde büyük bir mutabakatla, büyük bir iddiayla, inançla ilerliyoruz. Genel başkanlık yarışında zaten 2 yıllık süreçte Sayın Özgür Özel ciddi anlamda ciddi bir performans sergiledi. Parti yerel yönetimler başarısından sonra bütün yapılan araştırmalarda Türkiye'nin birinci partisi olduğunu gösterdi, inandı ve tabii ki Sayın Genel Başkan da bu başarının gereği olarak takdir ediyor. Delegemiz de başka bir aday önerme gereği şu anda duymadı.
Efendim, tüzükte yapılan değişiklikle parti meclisi 60 kişiden 80 kişiye çıkarıldı.
Evet, evet.
Genel Başkan Özel de konuşmasında bir değişim vurgusu yaptı. Kadroların değişeceğini biliyoruz. Ne anlama gelecek?
Kadrolar, biz statükocu bir yönetici değiliz. Dolayısıyla belli zamanlarda kadro değişikliği partiye güç katar. Bunu çok önemli ve kıymetli buluruz. İkincisi, Türkiye büyük ve güçlü ülke. Partimiz 2 milyona yakın üyeye sahip şu anda. Partiye yeni katılan arkadaşlarımız var. Dolayısıyla bu yeni katılan arkadaşlarımızın temsiliyeti çok kıymetli ve önemli. Ayrıca partiye oy veren önceki seçmen kitlesi kadar bir seçmen kitlesi daha eklendi. Onların da iradesi ve temsiliyeti önemli. Hal böyle olunca hem 60 kişinin içinden bazı arkadaşların değişikliğe gidilmesi hem de sayıyı arttırarak değişik seçmen kitlesinin ve yeni katılan üyelerin temsil edilmesi önemliydi. Sayın Genel Başkanımız da bunu öngörerek tüzükte bir değişiklik yaptı. Şimdi artık CHP Parti Meclisi, 70 kişilik parti meclisi ve 10 kişilik BYKP platformu ve toplamda 80 kişiyle görev yapacak.
Efendim, bir de gölge kabine eklendi. Yani Cumhurbaşkanlığı aday ofisi eklendi.
Evet.
Gölge kabine ona bağlı çalışacak.
Şimdi iktidar zamanı diyoruz. Dolayısıyla gölge kabinenin çok daha iddialı bir şekilde bir hükümet programı etrafında çalışması gerekiyor. Bir hükümet programında kısa bir zamanda oluşturmuş olacağız ve böylelikle bir iktidar iddiasını da ortaya koymuş olacağız. İlk defa CHP tarihinde belki de iktidar iddiası program dışında tüzüğe de derç edildi. Tüzükte Cumhurbaşkanlığı Çalışma Ofisi'nin görev süresi iktidara geldiğinde sonlanır diye bir ibare konuldu. Bu aslında iktidara ne kadar çok inandığımızın ve iktidarı ne kadar çok planlayarak geldiğimizin göstergesi.